Kış mevsiminin en soğuk gecesiydi. Karla kaplı ormanın derinliklerinde yaşlı boğa Karabaş artık içinde yaşadığı küçük barınağından dışarı adım attı. on iki yıl boyunca Murat Kaya'nın çiftliğinde çalışmış, yaşlanınca da bir kenara atılmıştı. Murat'ın ölümünden sonra oğlu Mehmet, babasının mirasını devralmış ama şehre taşınmak zorunda kalmıştı. Karabaş'ı da kendisiyle götüremediği için ormandaki eski kulübenin yanına küçük bir barınak yapmış, ara sıra yiyecek getirmeye söz vermişti. Ama son zamanlarda görünmez olmuştu. Karabaş'ın kırışmış derisi artık eskisi gibi kalın değildi. Boynuzları hala heybetliydi ama gözlerindeki parıltı sönmeye yüz tutmuştu. O gece alışılmadık bir ses duydu. Bir bebek ağlaması. Karabaş her zaman insanların kokusunu uzaktan alabilirdi. Ağır adımlarla sesin geldiği yöne doğru ilerledi. Kar yerde on santimetre kalınlığındaydı ve her adımda çıtırdıyordu. Ağaçların arasında mavi bir battaniyeye sarılmış küçük bir bohça gördü. Ağlama sesi oradan geliyordu. Karabaş dikkatle yaklaştı. Burnunu uzattı. Tanıdık bir koku aldı. Bu koku ona eski sahibi Murat'ı hatırlatıyordu. Burun deliklerini genişletti. Daha derin kokladı. Evet, kesinlikle tanıdık bir kokuydu bu. Bebek titriyordu. Karabaş, içgüdüsel bir hareketle bebeğin yanına uzandı. Kocaman gövdesiyle küçük bohçayı sardı, sıcaklığını bebeğe vermeye başladı. Bebek ağlamayı kesti, Karabaş'ın vücut sıcaklığıyla sakinleşti. Yaşlı boğa, küçük insanı koruma içgüdüsüyle tüm gece boyunca kıpırdamadı. Karın üzerinde yatarken uzun yıllar önce Murat'ın ahırında doğan buzağıları hatırladı. Onları da böyle korumuştu. Şafak sökerken orman bekçisi Zehra Demir sabah devriyesindeydi. Ormanda bir bebek ağlaması duyduğunu bildiren isimsiz bir ihbar almışlardı. İnanmamıştı ama yine de kontrol etme görevini üstlenmişti. Kalın kar tabakasında ilerlerken uzakta büyük, siyah bir kütle gördü. Yaklaştıkça bunun kocaman bir boğa olduğunu fark etti. Tüfeğini hazırladı, vahşi hayvanlarla karşılaşmak onun işinin bir parçasıydı. Ancak yaklaştıkça garip bir sahne belirdi gözlerinin önünde. Yaşlı boğa yerde uzanmış, vücuduyla bir şeyi korur gibiydi. Ve o şeyden hafif bir ağlama sesi geliyordu. Zehra dona kaldı. Önünde uzanan manzara gerçek olamazdı. Yavaşça tüfeğini indirdi ve dikkatle yaklaştı. Yaşlı boğa başını kaldırıp ona baktı ama tehditkar bir hareket yapmadı. Gözlerinde neredeyse insani bir ifade vardı. Sanki yardım et der gibiydi. Zehra, bebeğe doğru bir adım attığında boğa hafifçe geriye çekildi. Bebeğe ulaşmasına izin verdi. "Aman Allah'ım!" diye fısıldadı Zehra battaniyeyi açarken.
Altı aylık olduğunu tahmin ettiği erkek bebek, soğuktan morarmış dudaklarına rağmen hala hayattaydı. Boğa olmasa bu gece hayatta kalamazdı. Hemen telsizine uzandı. Merkez, ben Zehra. Acil ambulans ve destek ekibi gönderin. Koordinatları gönderiyorum. Ormanda terk edilmiş bir bebek buldum. Bir de, inanmayacaksınız ama, bir boğa bebeği korumuş. Telefonuyla bebeğin ve boğanın fotoğraflarını çekti, sonra çantasından çıkardığı termosu açtı. İçindeki sıcak çayı bir beze döküp bebeğin dudaklarını nemlendirdi. Bebek hafifçe kıpırdandı, gözlerini açtı. Masmavi gözleri vardı ve Zehra'ya bakarken gülümsedi. Nasıl olur da bir anne bunu yapabilir, diye mırıldandı kendi kendine. on beş yıllık orman bekçiliği kariyerinde pek çok şey görmüştü ama bu bambaşkaydı. Bebeği kucağına aldı, ceketini çıkarıp ona sardı. Boğa yerinden kalkmış, onları izliyordu. yirmi dakika sonra siren sesleri duyuldu. Ambulans ve polis ekibi Zehra'nın gönderdiği koordinatlara ulaşmıştı. Sağlık görevlileri hemen bebeği kontrol etmeye başladı. Doktor bebekte hafif hipotermi belirtileri olduğunu ama ciddi bir durum olmadığını söyledi. Bebeğin sağlık durumunun iyi olması bir mucizeydi. Polis memurları Komiser Ahmet Öztürk'ün liderliğinde bölgeyi incelemeye başladılar. Ahmet, Zehra'ya döndü. Boğa nerede şimdi? Zehra etrafına bakındı. Karabaş, ekipler geldiğinde ormanın derinliklerine çekilmişti. Az önce buradaydı. Korkmuş olmalı. Ahmet, bölgede iz aradı ve birkaç metre ileride bir çift ayak izi buldu. Kar, izleri koruyordu. Buraya birisi gelmiş ve hızla uzaklaşmış. Muhtemelen arabası ana yolda bekliyordu. Bebek ambulansa taşınırken Ahmet küçük mavi battaniyeyi inceledi. Üzerinde işlenmiş küçük bir işaret vardı. U Y harfleri. Bu, soruşturma için ilk ipucuydu. Ayrıca battaniyenin içinde küçük bir not buldu. Beni affet, yapabileceğim başka bir şey yoktu. Zehra Hanım, dedi Ahmet. Bebeği koruyan boğayı bulmalıyız. O, bize bir şeyler anlatabilir. Aynı gün öğleden sonra hastanede Umut ismini verdikleri bebek sıcak bir odada uyurken, komiser Ahmet ve ekibi soruşturmayı derinleştiriyordu. D N A testi için bebekten örnek alınmıştı ve sonuçlar aciliyet koduna göre üç gün içinde çıkacaktı. Bu arada Ahmet bebeğin üzerindeki kıyafetlerin markasından yola çıkarak çevredeki bebek mağazalarını araştırmaya başladı. Zehra ise boğayı bulmak için ormana geri dönmüştü. İçinde garip bir his vardı. Bu hikayenin ardında büyük bir sır yatıyordu. Ormanın içinde ilerlerken Karabaş'ın izlerini takip etti. Ayak izleri onu Ormanın kuzey kısmında eski, terk edilmiş bir ahşap kulübeye götürdü. Kulübenin yanında küçük bir barınak vardı ve Karabaş orada duruyordu. "Hey dostum!" diye seslendi Zehra yavaşça yaklaşarak. "Bebeği kurtardın, sen bir kahramansın." Boğa ona baktı, gözlerinde hüzün vardı. Zehra kulübeye yaklaştı ve kapısını itti. İçeride yıllardır kimsenin yaşamadığı belliydi. Tozlu rafların üzerinde birkaç fotoğraf çerçevesi duruyordu. Birinde yaşlı bir adam, yanında genç bir çift ve kucaklarında küçük bir bebek vardı. Fotoğrafın arkasına bir tarih yazılmıştı. Ekim iki bin yirmi üç, Murat Dede, Serkan, Aylin ve Küçük Umut. Zehra'nın kalbi hızlandı. Umut, bu hastanedeki bebeğe verdikleri isimdi ve battaniyedeki Uyat harfleriyle uyuşuyordu. Fotoğrafı cebine koydu ve dışarı çıktı. Telefonunu çıkarıp Ahmet'i aradı. "Komiserim, sanırım bebeğin kim olduğunu buldum ve daha fazlası var. Boğayı burada, eski bir kulübede buldum. Sahibi olduğunu düşündüğüm kişiye ait fotoğraflar var. Hemen gelmeniz gerekiyor." Ahmet, yarım saat sonra olay yerindeydi. Kulübeyi inceledikten sonra, "Bu kulübenin kime ait olduğunu bulmalıyız," dedi. Bölge kayıtlarını kontrol etmeleri uzun sürmedi. Kulübe ve çevresindeki küçük arazi, geçen yıl Ocak ayında ölen Murat Kaya'ya aitti. Murat'ın oğlu Mehmet, mirası devralmıştı. Ahmet, Mehmet Kaya'yı aramak için telefonunu çıkardı. Telefon uzun süre çaldı, sonunda bitkin bir ses cevap verdi. "Alo, Mehmet Bey, ben komiser Ahmet Öztürk. Babanızın kulübesi hakkında konuşmamız gerekiyor ve bir de boğa var, sizin olabilir mi?" Telefonun diğer ucundaki sessizlik uzun sürdü. Sonunda Mehmet titrek bir sesle, "Karabaş, hala hayatta mı? Bana adresinizi verin, hemen geliyorum," dedi. Ahmet telefonu kapattığında Zehra'ya döndü. "Bakalım bu Mehmet Kaya hikayenin tamamını bize anlatabilecek mi? Bu arada bebek için koruyucu aile bulundu mu?" Zehra başını salladı. Çocuk esirgeme kurumundan aradılar. D N A sonuçları çıkana kadar bebek hastanede kalacak. Ama bana bir şey söyleyin, komiserim. Bu fotoğraftaki bebek ve bulduğumuz bebek aynı kişi mi sizce? Ertesi sabah Mehmet Kaya, eşi Aslı ile birlikte Ahmet'in ofisine geldi. yetmişli yaşlarındaki çift yorgun ve endişeli görünüyordu. Mehmet, önüne konan fotoğrafa uzun uzun baktı. "Evet, bu benim babam Murat," dedi titrek bir sesle. Yanındakiler de damadı Serkan ve eşi Aylin. Kucaklarındaki bebek de torunları Umut. Babam ölmeden önce onlara büyük bir çiftlik satın almıştı. Onları çok severdi. Aslı kocasının elini sıkıca tuttu. Mehmet, onlara her şeyi anlat. Mehmet derin bir nefes aldı. Babam geçen yıl aniden öldü. Doktorlar kalp krizi dedi ama bana hep garip geldi.
Ölümünden sonra vasiyeti açıldı. Servet olarak nitelendirebileceğimiz bir miras bırakmıştı ama şartlı olarak. Paranın büyük kısmı torun Umut'a bırakılmıştı. Ancak on sekiz yaşına gelene kadar ben yönetecektim. Serkan ve Aylin buna çok sinirlendiler. Parayı hemen istediler ama yasal olarak mümkün değildi. Ahmet, Mehmet'in anlattıklarını dikkatle not ediyordu. Peki Karabaş, o boğa babanıza mı aitti? Evet, dedi Mehmet gözleri dolarak. Babamın en değerli varlığıydı. Ona milyoner derdi. Çünkü onun sayesinde ailemiz zengin olmuştu. Yıllarca çiftlikte çalıştı, babam ona büyük değer verirdi. Ben şehre taşınınca onu yanımda götüremedim. Ama ara sıra yiyecek bırakmaya gidiyordum. Son aylarda hastalandım, gidemedim. Aslı araya girdi. Karabaş nerede şimdi? İyi mi? Zehra, merak etmeyin, veteriner kontrolünde. Yaşlı ama sağlığı iyi, diye cevapladı. O sırada Ahmet'in telefonu çaldı. Hastaneden arıyorlardı. D N A test sonuçları beklenenden erken çıkmıştı. Anlıyorum, dedi Ahmet, yüzünde şaşkın bir ifadeyle. Emin misiniz? Tamam, teşekkürler. Telefonu kapattığında odadakilere döndü. D N A sonuçları, ormanda bulunan bebeğin Umut Yıldırım olduğunu doğruluyor. Ve daha ilginç bir şey var. Bebeğin D N A'sı Murat Kaya'nın ölüm dosyasındaki örneklerle karşılaştırıldı. Aralarında kesin bir kan bağı var. Mehmet şok içinde kalktı. Yani bu bebek gerçekten kardeşimin torunu mu? Nerede şimdi? Görmem gerekiyor. Ahmet, bebeği görebilirsiniz ama önce başka bir şey daha var, dedi ve bilgisayarını çevirdi. Serkan ve Aylin Yıldırım çiftinin son bir hafta içinde büyük miktarda para çektiği ve dün gece uçakla yurt dışına çıktığı tespit edildi. Şu an için onlara ulaşamıyoruz. Mehmet ve Aslı birbirlerine baktılar. Kendi çocuklarını terk mi ettiler? Diye fısıldadı Aslı dehşet içinde. Olaydan bir hafta sonra Mehmet ve Aslı geçici velayet haklarını alarak küçük Umut'u evlerine getirmişlerdi. Yaşlı çift, beklenmedik bir şekilde hayatlarına giren bu minik insanla yeniden canlanmıştı. Mehmet ayrıca Karabaş'ı da şehirdeki evlerinin bahçesine getirmişti. Boğa, sanki bebeğin koruyucu meleği gibi, Umut nerede olursa orada olmak istiyordu. Komiser Ahmet bu sırada soruşturmayı derinleştirmiş ve şok edici gerçeklere ulaşmıştı. Bankalardan gelen kayıtlar, Serkan ve Aylin'in son bir yılda birçok kredi çektiğini ve kumar borçları olduğunu gösteriyordu. Çiftin mali durumu felaket seviyesindeydi. Ahmet, Mehmet'in evine yaptığı ziyarette Murat Bey'in ölümüyle ilgili soruşturmayı yeniden açtırdım, dedi. Otopsi raporlarını tekrar incelettim. Kalp krizine neden olabilecek bir zehir tespit edildi. Serkan ve Aylin için uluslararası tutuklama emri çıkarıldı. Mehmet şok içinde kalmıştı. Yani babamı gerçekten de onlar mı öldürdü? Öyle görünüyor, dedi Ahmet. Ve şimdi de bebeği terk ederek Umut'un mirasının tamamına sahip olmak istiyorlardı. Eğer bebek ölseydi ve bedeni bulunamasaydı, yasal olarak mirasa hak kazanabilirlerdi. Aslı gözyaşları içinde, nasıl böyle bir şey yapabilirler? Kendi çocuklarını, kendi kanlarını, diye mırıldandı. Zehra, artık soruşturmanın bir parçası olmasa da sık sık Mehmet ve Aslı'nın evine Umut'u görmeye geliyordu. Ama bir şeyi hala anlamıyorum, dedi bir gün. Karabaş nasıl oldu da bebeği buldu? Ormanın tam o noktasında ne işi vardı? Mehmet düşüncelere daldı. Babam, Karabaş'a her zaman ailenin koruyucusu olduğunu söylerdi. Boğalar koku alma duyuları çok gelişmiş hayvanlardır. Belki de Umut'un kokusunu aldı ve onda babamın kokusunu tanıdı. O gece Ahmet evinde dosyaları incelerken telefonunu çaldı. Interpol'den arıyorlardı. Serkan ve Aylin, Güney Amerika'da bir otelde yakalanmıştı. Çiftin bavullarında bir milyon doların üzerinde nakit para ve sahte pasaportlar bulunmuştu. Ahmet dosyaları kapatırken masasındaki fotoğrafa baktı. Karabaş'ın bebeği koruduğu anın fotoğrafı. Bir hayvan bazı insanlardan daha insani davranabiliyor diye düşündü. Ertesi sabah Ahmet'in telefonuna bir mesaj geldi. Adli tıptan gelen rapor şüphelerini doğruluyordu. Murat Kaya'nın ölümü doğal değildi. Yapılan incelemede sadece kalp krizine neden olan toksinler değil, aynı zamanda Serkan'ın parmak izleri de Murat'ın ilaçlarında bulunmuştu. Karı koca çift önce Murat'ı öldürmüş, sonra da kendi çocuklarını ölüme terk ederek büyük mirasa konmayı planlamıştı. Üç ay geçmişti. Serkan ve Aylin Türkiye'ye iade edilmiş, cinayetten ve çocuğu terk etmekten yargılanıyorlardı. Mehmet ve Aslı, Umut'un yasal velayetini almak için mahkemeye başvurmuştu. Yaşlı çift, hayatlarına beklenmedik şekilde giren bu küçük mucizeyle yeniden gençleşmiş gibiydi. Bir sonbahar sabahı Mehmet bahçede oturmuş, Umut'u kucağında tutarken gazete okuyordu. Karabaş da yanlarında güneşin altında uyukluyordu. Umut artık dokuz aylıktı ve her geçen gün daha fazla büyük babasına benziyordu. Aynı mavi gözler, aynı meraklı bakışlar. Aslı elinde bir tepsiyle yanlarına geldi. Mehmet, kahvaltı hazır. Bugün mahkeme günü. Unutma. Mehmet iç çekti. Nasıl unuturum? Geceleri uyuyamıyorum. Ya velayet alamazsak? Ya Umut'u bizden alırlarsa? Aslı kocasının omzuna dokundu.
Endişelenme. Hakim, Umut'un en iyi şekilde bizimle olacağını görecektir. Onun annesi ve babası cinayet suçundan yargılanıyor. Hiçbir mahkeme çocuğu onlara vermez. Ama Mehmet'in içindeki endişe dinmiyordu. Dün akşam avukatları aramış, Serkan'ın ailesinin de velayet için başvurduğunu söylemişti. Serkan'ın annesi ve babası torunlarının velayetini istiyordu. Yasal olarak onların da hakkı vardı. "Nasıl bir dünyada yaşıyoruz Aslı?" diye sordu Mehmet, gözleri dolarak. Oğulları bir cinayet işliyor, kendi çocuğunu ölüme terk ediyor ama hala o çocuğun velayetini alma hakları var. Aslı, Umut'u kucağına aldı ve onu içeri götürdü. Mehmet, bahçede tek başına kalmıştı. Yanına Karabaş geldi ve başını onun dizine dayadı. Mehmet, boğanın başını okşadı. "Sen olmasaydın hiçbirimiz burada olmazdık, dostum. Babamın sana neden bu kadar değer verdiğini şimdi anlıyorum." Mahkeme binasına girdiklerinde kalabalık bir grup onları bekliyordu. Gazeteciler, fotoğraf makineleri ve sorularla etraflarını sardı. Olay ulusal basında büyük yankı uyandırmıştı. Kahraman Boğa manşetleri günlerce gazete sayfalarını süslemişti. Mahkeme salonuna girdiklerinde Serkan'ın ailesi de oradaydı. Yaşlı çift, Mehmet ve Aslı'ya soğuk bakışlar attı. Mehmet, onların da bu olayın kurbanları olduğunu düşündü bir an. Onlar da oğullarının yaptıklarıyla yüzleşmek zorunda kalmıştı. Hakim salona girdi ve oturum başladı. Avukatlar argümanlarını sundu. Mehmet ve Aslı'nın avukatı, çiftin Umut'a sağlıklı bir ortam sunduğunu, bebeğin onlarla mutlu olduğunu anlattı. Serkan'ın ailesinin avukatı ise müvekkillerinin olaylara karışmadığını ve kan bağının önemli olduğunu vurguladı. Hakim son sözü Mehmet'e verdi. Mehmet titreyerek ayağa kalktı. "Sayın hakim," dedi zor duyulur bir sesle. "Ben ve eşim yaşlıyız. Belki bir bebeğe bakacak en ideal kişiler değiliz. Ama Umut'u tüm kalbimizle seviyoruz. Babam Murat, Umut doğduğunda ona bir söz vermişti. Onu her zaman koruyacaktı. Babam artık yok ama onun adına ben bu sözü tutmak istiyorum." Hakim kararını bir hafta sonra açıkladı. Velayeti Mehmet ve Aslı'ya verdi. Ancak Serkan'ın ailesine düzenli ziyaret hakkı tanıdı. Mehmet ve Aslı adliye binasından çıkarken gözyaşlarını tutamadı. Umut artık resmen onların torunu olmuştu. Eve döndüklerinde Karabaş onları bahçe kapısında karşıladı. Yaşlı boğa son aylarda daha da yaşlanmış, gözleri bulanıklaşmış, adımları ağırlaşmıştı. Ama Umut'u gördüğünde hala gözleri parlıyordu.
Veteriner, Karabaş'ın çok uzun yaşamayacağını söylemişti. Ama bu son günlerini sevdikleriyle geçiriyordu. Kış geldiğinde Umut bir yaşına girmişti. Artık birkaç kelime söyleyebiliyor, emekleyebiliyor ve en çok da Karabaş'la oynamayı seviyordu. Bebeği boğadan ayırmak neredeyse imkansızdı. Sanki aralarında gizli bir bağ vardı. Bir gece şiddetli bir kar fırtınası çıktı. Mehmet, Umut'un odasına gidip onu kontrol etti. Bebek huzurla uyuyordu. Ama gece yarısı garip bir sesle uyandı. Alt kattan bir inilti geliyordu. Hızla aşağı indi ve bahçe kapısının açık olduğunu gördü. Kar içeri doluyordu. "Karabaş!" diye seslendi Mehmet dışarı çıkarak. Boğa ortalıkta görünmüyordu. Mehmet kalın montunu giyip bahçeye çıktı. Kar diz boyuna ulaşmıştı. "Karabaş, neredesin dostum?" Bahçenin sonunda eski bir meşe ağacının altında Karabaş'ı buldu. Yaşlı boğa yerde yatıyordu, gözleri açık ama cansızdı. Mehmet yanına diz çöktü, boğanın başını okşadı. "Gitmene daha var dostum, lütfen," diye fısıldadı. Ama Karabaş'ın zamanı gelmişti. Son nefesini verirken Mehmet onun kulağına eğildi. "Babamı gördüğünde ona Umut'un güvende olduğunu söyle. Ona iyi baktığımızı söyle." Ertesi sabah Mehmet ve Zehra Karabaş'ı bahçede meşe ağacının altına gömdüler. Umut camdan onları izliyordu, küçük elleriyle cama vuruyor. "Baş, baş" diye sesleniyordu. Boğanın adını söylemeyi öğrenmişti. İlkbaharda Mehmet meşe ağacının altına küçük bir anıt dikti. Üzerinde şöyle yazıyordu: Karabaş sadece bir hayvan değil, bir kahramandı. Serkan ve Aylin mahkemede cinayetten ve çocuk terkinden suçlu bulundu. Uzun yıllar hapiste kalacaklardı. Murat'ın mirası ise vasiyetine uygun olarak Umut'a kaldı. Mehmet ve Aslı bu parayı Umut'un geleceği için bir kenara koydular. Yıllar geçti. Umut büyüdü, okula başladı. Her akşam büyük babasına kendisini kurtaran boğanın hikayesini anlatmasını isterdi. Mehmet de her seferinde biraz daha detay ekleyerek anlatırdı. Nasıl Karabaş'ın ona hayat verdiğini, nasıl bir hayvanın gösterdiği sevginin, kendi anne babasının gösteremediği sevgiden daha büyük olduğunu. Bir gün artık on yaşına gelmiş olan Umut, bahçedeki anıtın önünde durdu ve Mehmet'e sordu. "Dedeciğim, Karabaş gerçekten beni tanıdı mı? Beni neden kurtardı?" Mehmet torununa sarıldı ve gözlerinin içine baktı. "Bazen sevgi açıklanamaz oğlum. Hayvanlar içgüdüleriyle hareket eder. Ama ben inanıyorum ki Karabaş senin dedenin kokusunu sende tanıdı ve belki de bizi korumak için ona verdiği sözü tuttu." Bu hikaye kalbinize dokunduysa lütfen videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın.
Beğen tuşuna basmanız ve abone olmanız sizin için küçük ama benim için çok büyük bir destek. Yorumlarda Karabaş yazarak bu hikayeyi sonuna kadar izlediğinizi gösterebilirsiniz. Her yorumunuz beni çok mutlu ediyor. Sizinle bu duygu dolu anları paylaşmak benim için büyük bir onur. Bir sonraki hikayede görüşmek üzere, sevgiyle kalın.